Bismillahirrahmanirrahim. Dostluğu bitirmek. Evet. Allah-u Zülcelal müminleri dost ilan etmiş, kardeş olarak nitelendirmiştir. Ve mümin olduğunu iddia eden insanların da aralarında bu din kardeşliğini gerçekleştirmek ve gereklerini yerine getirmek durumundadır. İman değişmedikçe dostluk değişmez eğer imana dayanıyorsa. Menfaate, duygulara, çıkarlara, şu veya bu hedeflere ulaşmaya bağlıysa onlar değiştiği gibi elbette onların meydana getirdiği birlik, beraberlik, dostluk ve kardeşlik de değişecektir. Bizim konumuz iman kardeşliği. Allah'ın kulları olarak, aynı peygamberin ümmeti olarak, Müslüman olarak aramızda yaşatmak, gerçekleştirmek durumunda olduğumuz dostluklar, birliktelikler, arkadaşlıklar. İşte böyle bir dostluğu bitirmenin ne büyük bir cinayet olduğu ifade edilirken İmam Gazali rahmetullahi aleyh, ki bu bütün sizlere yansıtmaya çalıştığımız, naklettiğimiz ifadeler hepsi onun İhya-u Ulumuddin, din ilimlerinin ihyası. Evet, öyle demişler. Bütün kitaplar ortadan kalksa, eğer İhya-u Ulumuddin varsa o boşluğu dolduracak değerde ve muhtevadadır demişler ki Türkçe'ye değişik tercümeleri yapılmıştır. Bizim kaynak olarak aldığımız tercüme Bedir Yayın Evi'nin yıllar önce 4 cilt olarak sunmuş olduğu ve Ahmet Serdaroğlu merhum tarafından yapılan tercümesidir. İşte burada kötülüğün, dostluğun kötülük olarak ortadan kalkması hususunda dostluğu bitirmenin kötülüğün ne derece ağır olduğu konusunda şöyle bir kıyaslama yapılır. Denir ki evlenmemek günahtır.
Ama evlenip de boşanmak daha da büyük günahtır. Demek ki dost olmamak bir vebal getiriyorsa müminlerle, Allah'ın kardeş ilan ettiği inananlar arasında bir dostluk ortaya konmuyorsa bu bir vebaldir. Ama bir dostluğun, bir ahbaplığın, bir yarenliğin, bir arkadaşlığın bitirilmesi ise bundan daha ağır bir vebaldir. Burada tabii bir hanımın erkek tarafından boşanması, bu bir cinayet. Elbette şartlar gerektiriyorsa aile yuvası bitirilir, ocak söndürülür. Ama işte dinimizin ortaya koyduğu geçerli sebeplere bağlı olaraktır ki nikahın, yani bir hanımın boşanması talak olarak değerlendirilir ve ebgazul halali et talak. Caizdir, helaldir ama Allah'ın en çok buğz ettiği bir durumdur. Tabi İslam'ın getirmiş olduğu hassasiyetler içinde boşamanın şakası olmaz, küfrün şakası olmaz, bir insanı hürriyetine kavuşturmanın şakası olmaz noktasından hareketle, yani latifeye, şakaya, espriye kapalı olan çok çok hassas bir konu olduğu hususunda eğer erkek hanımına boş ol derse o hanım boş olur kaidesi ortaya çıkmıştır. Ve bunu da bazı İslam'ın özünden uzak olanlar ve İslam düşmanlığı hedefine doğru kendi hayatlarını düzenleyenler, yani gavurluk yapanlar yanlış kullanmışlardır. Halbuki İslam'ın bir hanımı boşamanın ne kadar büyük bir vebal getirdiği hususunu bilmemektedirler. Akif merhum öyle diyor bunlara. Karı taliki için bak ne diyor peygamber? Bir talak oldu mu cihanda semalar titrer. Gökleri titreten bir infilaktır. Rabbim muhafaza buyursun.